O gün inanın bana bir kıssa anlattı. Hüngür hüngür ağladık. Bana ne ya? Kimi ağlatıyorsa ağlatıyor. Kimi güldürüyorsa güldürüyor. Bazıları ağlatıyor diye dinliyor. Öbürünü güldürüyor diye dinliyorlar. Hiç kimse adam acaba bu ilmi nereden almış? Acaba bu ilimdeki dayanağı nedir? Acaba adamın ağzından çıkan söz Kur'an'a, hadise muvafık mıdır? Hiç umurunda değil. Biliyorsunuz ilim ancak ve ancak ehlinden alınır. Yani ehil olan, ilimde senedi olan, düzgün bir senetle aldığı ilmi destekleyen kişiden ilim alınır. Öyle her önüne gelenden, sağdan soldan, yok Ahmet Efendi'den, Mehmet Efendi'den, yok işte YouTube'daki bilmem hangi fenomen hocadan, yok bilmem işte internette ben şu mollayı gördüm, şu ilahiyatçıyı gördüm, şu profesörü gördüm. Ya hocam çok etkileyiciydi. Hocam inanın bana var ya bir dinledim ağlayacaktım, gözümden yaşlar geldi. Hocam işte şöyleydi de hocam böyleydi. Ya kardeşim bizi ilgilendirmiyor. Hocanın seni ağlatması dinde bizim için delil değil. Hocanın seni hüzünlendirmesi dinde fakih olduğu anlamına gelmiyor. Hocanın çok güzel bir Türkçesinin veyahut da çok güzel Kur'an-ı Kerim okumasının dinde bir dayanağı yok bizim için. Yani dini bir dayanak değil bizim için. Delil olarak almıyoruz biz bunu. Gençlerimizin çoğu artık YouTube'dan yok işte Ebu bilmem kimi dinledim, yok işte İbni bilmem kimi dinledim, yok işte bilmem onun bilmem neyisini dinledim. Bunun oğlu çok güzel anlatıyordu. Hocam işte o gün inanın bana bir kıssa anlattı. Hüngür hüngür ağladık. Bana ne ya? Kimi ağlatıyorsa ağlatıyor. Kimi güldürüyorsa güldürüyor. Bazıları ağlatıyor diye dinliyor. Öbürünü güldürüyor diye dinliyorlar. Hiç kimse adam acaba bu ilmi nereden almış? Acaba bu ilimdeki dayanağı nedir? Acaba adamın ağzından çıkan söz Kur'an'a, hadise muvafık mıdır? Hiç umurunda değil. Ve millet onları ne diye dinliyor? İşte ya bu hoca çok güzeldi. İnanın bana çok etkileyici, çok vurucu, çok hitabeti çok güçlü. Allah Resulü buyuruyor ki İnna Allahe la yanzuru ila suvarikum bel yanzuru ila kulubikum ve a'malikum. Allah sizin nasıl göründüğünüze onun nezdinde bir kıymeti yok. Sizin görüntülerinizin Allah'ın nezdinde bir kıymeti yok. Allah'ın nezdinde kalplerinizin, yani takvanızın, yapmış olduğunuz amellerin onun nezdinde kıymeti var. Allahu Teala'nın nezdinde kulun kalbindeki takva ve amellerinin sahihliğinin bir ehemmiyeti ve önemi var Allah nezdinde, onun kıymeti var. Yoksa yanlış bilgiyi, bozuk bir inancı ne kadar duygusal anlatırsa anlatsın, Allah nezdinde kıymeti olmayan o durumda ne kadar etkileyici olduğunun bir önemi yok. Allah nezdinde bir kıymeti yok. Seni ağlatıyor olabilir. Allah nezdinde bir kıymeti yok ağlatmanın. Seni çok duygusal bir hale büründürüyor olabilir. Allah nezdinde hiçbir kıymeti yok. Seni güldürüyor olabilir.
Allah nezdinde bunun da bir kıymeti yok. Allah nezdinde hakiki olan, hak olan ilmin, sahih olan amelin düzgün bir kalbe sahip kişi tarafından anlatılıyor olmasının bir önemi var. Ama maalesef günümüzde böyle değil. Gençlerimizin çoğu ilimden bir haber, din ilminden bir haber, bir haber olmadığını zannedenlerin çoğu da biraz önce bahsettiğimiz ne üdüğü belirsiz şahsiyetlerin anlatmış olduğu videoları kendilerine rehber edinmişler. Din ilmi televizyondan öğrenilmez. Din ilmi internetten öğrenilmez. Din ilmi kitaptan öğrenilmez. E hocam sen niye anlatıyorsun şimdi o zaman karşımızda? Çünkü ben şu anda o internet mecrasındaki bütün bu sapkın düşünceli insanları dinleyen o kişilere tek tek ulaşma gibi bir imkanım olmadığı için en azından belki o mecraya biz de girebilirsek, bu videoyu da dinleyebilirseniz en azından bu şekilde size ulaşmış olma ihtimalimiz olmasından ötürü bu videoları çekmek zorunda kalıyoruz. Allah Resulü buyuruyor ki innemel ilmu bitteallum ve innemel fikhu bittefakkuh. İlim ancak ilmi bilen, ehil olan kişiden öğrenilerek alınır, bizzat kendisinden. Ve fıkıh da yine fıkhı bilen, ehil olan alimden bizzat alınır. Bu bir kuraldır dinde. Peygamber Efendimizin bile bir öğretmeni vardı. O da kimdi? Cebrail aleyhisselam. Cebrail aleyhisselam Efendimiz'e vahiy indirirdi. Kur'an'ı ona öğreten odur. Peygamber Efendimiz'e vahiy getirirdi. Allah'ın ihbar ettiği, haber verdiği bilgileri ona getiren Cebrail aleyhisselamdır. Miraç hadisesinden sonra Efendimiz'e namazı öğreten Cebrail aleyhisselamdır. Şeytanın bazı hilelerini ona bildiren Cebrail aleyhisselamdır. Dini ibadetlerde ubudiyetle ilgili olan amelleri ona öğreten Cebrail aleyhisselamdır. Bu nedir? Bu Cebrail'in onun öğretmeni olduğunun, ilmi bizzat bir melekten telakki ettiğinin bir delili, kanıtıdır. Alemlerin en üstünü, en şereflisi, en faziletlisi, en bilgilisi ve Allah'ın en sevgili kulunun bile bir öğreticisi, bir öğretmeni varken şu anki günümüzdeki sıradan biz, sıradan kulların, aciz kulların böyle internetten, sağdan soldan, kitaptan, senetsiz, dayanaksız, isnatsız olan kaynaklardan bilgi öğrenip de bunu İslam'ın net, kesin, kat'i bilgileri olduğunu söylememiz mümkün değil. Yapamayız bunu. Bu sebepten ötürü dini ilimlerde kesinlikle bir mizan olmalı. Dini ilimlerde kimin bizi ağlattığına, kimin bizi duygusallaştırdığına, kimin bizi güldürdüğüne bakmaksızın doğruyu ve hakikati aramalıyız. Doğru ve hakikatin ne olduğuna yönelmeliyiz. Bizim için terazi, mizan budur ki akıllı olan buna inanır.